Alkışlar Deniz Hanım ve Ayşegül Hanım için. Çok teşekkür ediyoruz kıymetli alkışlarınıza. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gelirken böyle ayaklarınız geri geriye gidiyordu, fark ettim. Hakan Bey'in yarattığı bir etki. Ben yarışmacı değilim yani, beni bile etkiledi.
Biraz öyle oldu.
Fakat zannediyorum ki biraz yorduk kendisini. Bakalım şimdi orada otururken biraz daha yorulur. Sonrasında final kısmında bu hadiseyi hallederiz hayırlısıyla.
Bakalım.
Şu noktadan itibaren lütfen Hakan Bey'i düşünmeyelim.
Tamam.
Çok zor ama.
<laughs>
<laughs> Çalışalım yani en azından. Deniz Hanım, sizden başlayabilir miyiz? Biliyorsunuz yarışmaya katıldığınız zaman adetten efendim. Katıldınız mı daha önce bu arada bir yarışmaya?
Hiç katılmadım.
Aman maşallah. Bu bizim için büyük bir şereftir ama kendinizi şöyle biraz izleyenlere tanıtın istiyorum.
Merhaba, Deniz benim adım. kırk iki yaşındayım.
Maşallah.
İstanbul Altıntepe'de oturuyorum. dokuz yaşında bir kızım var.
İsmi nedir?
Ee, Mercan.
Mercan. Çok da güzel ismi varmış. Selam gönderiyoruz kendisine.
Çok teşekkürler. Ee, iki kedimiz var. Ee, aşçılık yapıyorum. Aslında sinema televizyon okudum. Ee, farklı
Sinema, televizyon okumuşsunuz. İnsan kaynakları üzerine de değil mi uğraşınız olmuş?
insan kaynakları. Evet, evet.
Aa, aşçılık ne kadar zamandır sürüyor?
Sonra da e, aşçılık eğitimi aldım. E, son daha bir sene olmadı başlayalı ama e, ait olduğum yeri sonunda buldum diyebilirim.
Hı hı. Ne güzel.
Evet, evet.
Maşallah, maşallah. Bu arada yani dokuz yaşında da böyle kendini kurtarmış bir kız yetiştirmişsiniz.
Evet, çok tatlı ve e, güzel bir kızım var.
Efendim böyle yarışmacılarım olduğu zaman böyle bir inceden gurur duyuyorum açıkça söyleyeyim yani. Hani çünkü kör körüne yapmak istemediği bir sektöre kapılmıyorlar.
Çok teşekkür ederim.
Güzel yani çünkü cesaret göstermişsiniz, karşılığını da almışsınız.
Evet.
Ne kadar hoş.
Evet, biraz e, geç buldum ama aramayı bırakmadım.
Maşallah.
Mutlu olduğum yeri.
Bir senedir sürüyor şimdi, öyle mi?
Evet.
Ben özellikle Ayşegül Hanım'la karşı karşıya gelin istedim. Çünkü Ayşegül Hanım da böyle kariyerinde bir atılım noktasında.
Evet.
Siz aşçısınız, Ayşegül Hanım da mutfak yapıyor.
Aşçılık adayı. <laughs> Ben de aşçı adayı diyebilirim belki kendime.
Öyle mi?
Yani aşçılık yapmayı hedeflemiyorum ama mutfak alanında kariyer yapmayı planlıyorum. Daha çok kendimi e, girişimci olarak adlandırıyorum aslında. Normalde iç mimarım ama e, ticaretin tadını aldıktan sonra bırakamayanlardanım.
Hı hı.
Farklı sektörlerde deneyimlerim oldu bu e, ticari manada ama şimdi mutfak alanında kendimi geliştiriyorum.
Kolay gelsin efendim.
Teşekkür ederim. <laughs>
Galiba bir de medeni hali değiştireli bir ay mı oluyor?
Evet, bir ay oluyor.
İkiniz de işinizde geldiniz ama burası daha taze. O yüzden müsaade ederseniz buraya bir alkış rica ediyorum. Saadetiniz daim olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
İnşallah iş hayatınıza da sirayet etsin.
Ya, çok teşekkürler.
Bu da ümit ediyorum ki güzel bir hatıra olur.
Çok güzel bir adım olur.
Sonuçtan bağımsız olarak ümit ediyorum ki güzel tatlı anılarla ayrılırsınız.
Tabii ki.
İnşallah.
Başlayalım mı peki?
Tabii.
Hadi o zaman gelsin harf tablomuz.
Haydi bakalım.
Şöyle efendim yirmi dört petekten oluşan bir harf tablomuz var. Her peteğin içerisinde altı tane soru var. A harfiyle başlıyoruz. Hangi sorunun geleceğini, kaç puan kazanacağımızı zar belirliyor. Dön bebeğim.
A harfiyle başlayan üç puan değerinde bir soru soruyor. Biraz kalabalık cevabı. Şöyle sorduk kendisine. Gönül vermek, tutulmak. A. Burası bastı.
Aşka düşmek.
Aşka düşmek dediler. Öyle bir şey aradığımız işte. Buyursunlar.
Aşık olmak.
Aşık olmak daha dümdüz. O da değilmiş.
A.
İsterseniz bir harf sayısını görelim. İlki kaç harfliymiş o? Beş harfli. İkincisi zaten mekmak diye bitiyor. Onu söyleyip de yani sizin bir puanınızı daha almak istemiyorum. Neydi o Ferhat ile Şirin? Galiba bir tek onlar buluşuyordu değil mi? Diğer aşıkların hikayelerine bakacak olursanız hepsi ayrı düşüyorlar. Onlar buluşuyorlar. Onlar buluştuğunda Hakan Hocam bak daha iyi bilir onu. <laughs> Tam buluşuyorlar böyle işte Ferhat Şirin'in düğmelerini çözecek, bir anda bir ateş çıkıyor. Bunlar cayır cayır.
Vermek.
Galiba da oradan geliyor bu.
Ateşe düşmek.
Ateşe düşmek. Ortada bir ateş yok.
Hmm.
Ama bir ateşin yarattığı bir eylem var efendim.
<laughs> Hiçbir şey gelmiyor.
Ben sana diye şarkısı vardı hani. Kim söylüyordu?
Abayı yakmak.
Abayı yakmak efendim. Kim söylüyordu o şarkıyı?
Gülben Ergen söylüyor.
Gülben Ergen söylüyordu ya. B harfindeyiz efendim. B harfinin peşindeyiz. Önce zarı döndüreceğiz. İki puanlık bir soru. Nasıl bir şeymiş? Adını Elizabeth'in kısaltmasından alan ayakkabı B'den sonra. Buyurun.
Babet.
Babet kesinlikle doğru. Bir iki puan da size. O da gitti, beraberliği yakalattı. C harfinin peşindeyiz efendim. Zarımız gelecek. Döndüreceğiz. C harfinde türlü türlü sorularım var. Hangisi denk gelecek merak içerisindeyim. İyi, derli toplu bir şey denk geldi. Buyurun. Yanılmıyorsam eş anlamlı sorusu bu. Evet, oturum sözünün eş anlamlısı C. Yaygın kullanılıyor efendim. Hukuk terimi olarak. Oturum kadar buyurun.
Celse.
Celse kesinlikle doğru. Bir dört puan daha. Deniz Hanım altı, Ayşegül Hanım iki. Ama çok başındayız daha yarışmanın. Ç harfi. Zarı göreceğiz. Bu sefer Deniz Hanım bassın lütfen. Buyurun efendim. Dönsün dolaşsın. dört puanlık bir soru versin bize. Nasıl bir şeymiş? Ç harfinden. Gözleri hareli ela veya açık mavi renkte olan sakin, sakin hanımlar. <laughs> Ç. Buyurun.
Çakır.
Çakır bir dört puan daha. on mu yaptık? Evet, on yaptık. Bir şey olmaz.
Tamam.
İki zarda toparlanır hadise.
Aynen.
Daha ilk satır bitmedi efendim.
Hadi bakalım.
Bakın daha D harfine yeni geliyoruz. O zaman bu zarda sizin. Buyurun basın döndürün. Dönüyor dolaşıyor. Beş puan mı? Hmm, biraz garip bir kelime. Bir bakalım. Düzensiz, karışık, darmadağınık. Bu anlamlarda kullandığımız bir sıfattır.
Şey gibi değil herhalde.
Ne gibi?
Hmm.
Biraz böyle teklifsiz konuşma gibi Ayşegül Hanım. D dedim mi ben?
Demedim.
D. Bu derbeder.
Derbeder değil, değil mi? Hı.
Evet, kapı kapı dolaşır. Buyurun.
Darma duman.
Darma duman. Bakın bunların hepsi derli toplu kelimeler. Mesela derbeder Farsça kökenli bir kelime. Darma duman muhtemelen ta Orta Asya'dan getirdiğimiz bir kelime. Bunun kökeni mökeni belli değil. İtalyanca'ya benziyor. Ama İtalyana söylesem bu ne biçim kelime der.
Kaç harf görebiliyor muyuz?
Görürsünüz ama beşi indiririm dörde.
Hı.
İndirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi harften oluşuyor. Ortalık çok karışık. Kusura bakmayın. Hop.
Dandini.
Dandini dört puan değerindedir. Bu kadar da teklifsiz olduğunu düşünmemiştiniz zannediyorum.
Evet, hayır. <laughs> Düşünmemiştim.
Arayı biraz açtılar bu doğrultuda. on dörde iki yaptılar hadiseyi. E harfinin peşindeyiz efendim. Ümit ediyorum ki bu zar size şans getirir Ayşegül Hanım.
Hadi bakalım.
üç puan getirdi. Nasıl bir şey bu? Beden salgısına dönüşmüş ölüm korkusu. E.
Neden sağ?
Hop. E bir.
E- ece, ecel değil.
Ha gayret, ha gayret.
E, e,
E iki. Ha gayret. E üç. Ne yazık ki sizden cevap alamadık.
Ee,
Ne yapayım?
bir dakika.
Bir dakika beklerim.
<laughs>
Bir dakika fazla. Bir dakika beklemem.
ecel teri.
E, celteri yeter de artar bile. Üç puan daha.
Çok daha teknik düşünmüştüm.
Ya böyle parmağınızın arasından ya dilinizin ucundan kaçıyor.
Evet.
Bir türlü yakalayamadık.
Aynen.
Büyük şanssızlık yahu. Hadi bakalım F harfi. Toparla buraları. Dön dolaş. Güzel bir puan ver. Hmm, üç puan mı? Nasıl bir şey acaba? Tütsüyle kurutulmuş besin. F demedim. F demedim. F. Buyurun.
Füme.
Füme.
Ya.
üç puana.
<laughs>
yirmi oldu.
Erken basmanın hatasıydı.
Evet, her seferinde erken basıyoruz.
<laughs> Evet.
Harfi ne olursunuz bekleyin.
Evet.
Harfi söyledikten sonra da doğru anda basmanız lazım. G harfinin peşindeyiz.
Hadi bakalım.
Nasıl bir soru göreceğiz? Önce zarı göreceğiz. beş puanmış. Hadi görelim. Üzüm şekeri kısacık. G.
Glikoz.
Glikoz en sonunda bir beş puan. Hadi. Bir seri yakalarsak, bir seri yakalarsak vallahi toparlar, hatta ileriye bile geçersiniz.
Oh, çok şükür. Aynen.
E harfi nasıl bir soru getirecek? Zar göstersin. Siz basın. Ayşegül Hanım buyurun.
Deniz Hanım bassın.
Deniz Hanım siz basın. Deniz Hanım bir puanlık bir soru veriyor bize. Nasıl bir şey? Ayak bileğine takılan aksesuardır. He!
Ya.
Burası bastı.
Hal hal.
Hal hal bir puan değerinde. Hadi bakalım yirmi bire yedi. I'dan mı gelecek, i'den mi?
İyiden bakalım.
Bu sefer de sizin olsun zar. Döndürün dolaştırın. dört puan göreceğiz.
Fena değil.
İnce dantel işlemesi İ. Buyurun.
İğne oyası.
İğne oyası.
Şu nokta işte moralin biraz bozulmaya başladığı nokta.
Evet. <laughs> Bir geldiler.
Bu noktayı gayet iyi biliyorum. K ile L arası.
Aynı senaryoyu yaşıyoruz gibi hissediyorum. <laughs>
Yani tam öyle değil. <laughs> Ama yediye yirmi beş gibi bir fark var arada. Yapılması gereken şey efendim biraz daha kendimizi vermek.
Evet.
Hala erken basıyorsunuz. Aman toparlayın kendinizi.
Tamam.
Buyurun zar geliyor. Döndürelim dolaştıralım. K harfinden üç puan kazandırabilecek bir cevap. Nasıl bir şey? Çok basit bir şey. Battal fincan K. Buyurun.
Kupa.
Kupa. Erken bastınız ama seri atışlarla o üç puanı orada bırakmadınız. Hadi bakalım iki haneli rakamlara geçildi artık. L harfiyle de yarışmanın tam ortasında olacağız. Dön bebeğim. üç puan. Nasıl sorulmuş? Çok kirli ya da sakin. Lütfen sakin. Çok kirli ya da kötü kokulu. L. Buyurun.
Leş gibi.
Leş gibi üç puan daha. yirmi sekiz on. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. M harfi demek yarısı bitti demek. on iki tane soru kaldı. Dönsün dolaşsın. Kaç puan kazandıracaksa göstersin. Nasıl bir şeymiş? Diyor ki bir enerjiyi başka bir enerji türüne dönüştüren düzeneklerin bütünü M. Öyle uzun soruları sevmiyorum.
Evet.
Ama arada denk geliyor işte.
Bir enerji, başka bir enerji.
Bir enerjiyi başka bir enerji türüne dönüştüren düzenekler bütünü. M. Ne yapayım? O beşi düşüreyim mi dörde?
Düşürelim bence.
Düşürdüm o zaman.
<laughs>
Altı harften oluşuyormuş efendim. Altı harften oluşuyor. Burada bir hareketlenme var. Deniz Hanım'da bir hareketlenme var.
Enerji türü düzenekler me
Mesela elektrik enerjisini kullanıyor. Onu ne bileyim
makine tarzı bir şey değil. Mekanik makine.
hangisi olsun?
Makine.
Makine ya da makina.
<laughs> İlk akla gelen doğru her zaman.
İşte aradığınız cevap
<laughs>
on dörde yirmi sekiz yaptı. Yani yarı yarıya.
Evet.
Bir bu kadar daha lazım. O kadar da ne? üç zar canım. üç zar yani. üç soruda bile halledilebilir.
Hadi bakalım.
Ne harfi ne getirecek bize? Zar gösterecek. Dön dolaş. Bize güzel bir puan var. dört puanla. Nasıl bir şey? Ekmek başta olmak üzere her türlü yiyecek içecek ne dedim? Buyurun.
Ee, nebat, nebati öyle bir şey mi?
Yani bitki, nebat.
Bitki değil. Hmm.
Hmm, öyle mi? Değil.
Ha ha.
Buyurun.
Nimet.
Nimet kesinlikle doğru. Deniz Hanım.
Hiç aklıma gelmedi.
Bir nazar mı değdi size? Ne oldu? Allah aşkına. Aman ha. O'dan ya da Ö'den gelecek efendim. O eski ritmi bekliyoruz sizden.
Tamam.
Bak Ayşegül Hanım da daha çok eğlenir.
Ben beklemiyorum. <laughs>
Vallahi o da daha çok eğlenir. Hadi zarım çık karşıma. Ö'den mi gelecek cevabımız O'dan? Muhtemelen O'dan. Evet, O harfinden geliyor efendim. Yine makine sorusu gibi basit bir soru. Lütfen basit düşünün. Buyurun.
İçinde bulunulan doğal şartların bütünü. <gasps> O! Burası bastı.
Ortam.
Ortam beş puan daha. İki yarışmacım da hakim de hadiseye. Bakın ne oldu? yirmi sekize yirmi üç demek ki hadise dönüyormuş.
Aynen.
Dönüyormuş. Bakalım tam arzu edilen noktaya gelecek mi?
Daha dönebilecek miyim?
Dön bebeğim. P harfinden dört puanlık bir cevap, öyle mi? Görelim. Diyor ki Mısır menşeli yazı kağıdı P. Burası bastı.
Papirüs.
Papirüs. <laughs> Öğrenmiş. Her yiğidin kendine göre bir yoğurt yiyişi var buton konusunda efendim. Hanımefendi kendi tarzını buldu.
Buldu, evet.
Şimdi ona karşı sizin farklı bir tarz geliştirmeniz lazım.
<laughs>
Tam da mücadelenin ortasında. İşte hayat yaşatıyor böyle şeyler. Zar gelsin bakalım. Dönsün bakalım. dört puan kazandıracakmış, nasıl soruluyor? Bir ilahi inanç, düşünce biçimi ve saç modeli. R. Hepsi birden. Ama biz daha çok saç modelini biliyoruz. Bildiğim kadarıyla buyurun.
Rasta.
Rasta. dört puan daha. Yakaladılar.
Aklıma da geldi ama cesaret edemedim, biliyor musunuz?
Galiba. Neden bu sizin eliniz soğudu hadiseden bir anda? Bakın son satıra geçtik efendim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanecik soru kaldı.
Tamam.
Aranızda çok büyük fark yok ama öne geçmiş durumda Ayşegül Hanım. Ritmini de yakaladı. Artık bir bozun. Bir ayağına çelme bir şeyler yapın yani. Bilmiyorum artık ne yapacaksınız. Gelsin zarın. Dönsün. İki puan kazandırırmış. Aradaki farkı ya uzatır ya kısaltır.
Ya da eşit.
Göreceğiz. Ödem olarak da bilinen karaciğer salgısıdır. S. Burası bastı yine.
Ben hanımefendiyi durdurayım diye bastım ama.
<laughs> O zaman S bir, S iki, S üç.
<laughs> Karaciğer salgısı. Yok, gelmedi.
Geçtik buraya.
Safra.
Evet.
Safra bizim aradığımız cevap oydu. otuz mu yaptı hadiseyi? Evet. Hadi yenisi. Ş'de de şöyle biraz şaklatalım. Zar gelsin. Ayşegül Hanım bu sefer de siz basın. Dönsün dolaşsın. dört puan mı? Hmm. Rahat cevaplarsınız. Çok zor değil. Görelim efendim. Bayram ayı Ş. Burası bastı.
Şaban.
Şaban. Şaban değil.
Bayram ayı. Şaban.
Şaban değil. Şaban da sevdiğimiz bir kardeşimiz.
<laughs>
Bu hanımefendiyi de çok beğeniyoruz. Buyurun.
Ee, Şevval.
Şevval, işte o bizim aradığımız ay. otuz dörde otuz bir. Tekrar aradaki fark üçe çıktı.
Aynen.
Bu ne çekişme yahu. Allah'ım ya Rabbim. Bak Hakan Bey bile oturduğu yerde hop oturup hop kalkıyor. Kimle karşılaşacağım merak içerisinde. T harfi hadiseyi biraz daha belirgin kılar. Yüksek bir puan verirse eğer üçmüş. Çok da yüksek değil. Efendim Türkçesini vereceğim. Yaygın olanı sizden isteyeceğim. Gelsin soru.
Sağaltım. Nedir karşılığı T? Buyurun.
Ee, tecrübe.
Tecrübe.
Aa.
Değil.
Hmm.
Sağ, sağaltmak.
Altın. Sağaltmak. İlk defa duyuyorum.
Sağ, sağ, sağ. Sağ mı Allah'a şükür ölmedik.
Takat gibi bir şey mi?
Takat mi?
Yok.
Mm-mm. E, sağaltım kelimesi kullanılmıyor efendim.
Sağaltım.
Onun yerine bu T harfiyle başlayan kullanılıyor.
Evet. Bu kullanılıyor mu peki?
Yaygın kullanıyoruz. Arapça kökenli olmasına rağmen. Sağaltım özbeöz Türkçe ama kullanmıyoruz onu. İndirdim üçü ikiye. Harf sayısını en azından bir görün. Mesela sağaltım yöntemi. Buyurun.
Tedavi.
Tedavi efendim, iki puan daha kattı kasaya.
Hatırladım.
O ne oldu öyle? otuz altıya otuz bir. beş puana ihtiyacımız var. Elimizde dört tane de soru var.
Acil.
U'dan mı Ü'den mi gelecek? Zar belirleyecek. Göreyim zarı. Dönsün o zar. dört puanmış. dört puanmış. Nasıl bir şeymiş? Yüksek frekanslı se- ses titreşimi. Kusura bakmayın. Yansılanım U.
Tek frekans.
Ses titreşimi. Yansılanım U.
Ultraviyole.
Ultraviyole o galiba biraz bir ses değil de ışık mıydı o?
Değil. Işıkla alakalı. Evet.
Ama güzel başladınız.
Ama yanıl.
Çok güzel başladınız. Batı kökenli bir kelime. Yarısını hallettiniz. Sonda bir hece kaldı yahu.
Ultra.
Hı?
Ultrason.
Ultrason efendim. Kesinlikle doğru.
Yarım puan alamıyorum.
<laughs> Yarım puan.
<laughs>
Bir tanesi size, üç tanesi buraya. otuz bire kırk oldu. Artık iki zar lazım Ayşegül Hanım ama biraz önce yaptınız.
Evet.
Tekrar yapabilirsiniz. Hiçbir şey değişmedi.
Zara bağlı biraz.
Evet, zar da buyurun avucunuzun altında. Basın döndürün ne olur? dört puan kazandırabilirmiş. Nasıl bir soru? Nasıl bir soru? Kutup porsuğu ve bunun çok bilindik bir adı var. Hepimizin bildiği bir adı var. Yani hayvanı belki tanımıyor olabiliriz. Agresif bir hayvan, sinirli bir hayvan. Bazen iki tane kurt geliyor, ikisini birden tokatlıyor. Öyle bir hayvan.
Vaşak mı?
Vaşak mı? Yok, vaşak kedigil. Bu porsuk. Kutup porsuğu, o yüzden biraz yani soğuk iklimin verdiği dertle tasayla azıcık daha kallavi. Biz nereden tanıyoruz? X-Men'den. Hop!
X-Men'den.
X-Men'den.
Bir dakika.
V bir.
<laughs>
V iki. X-Men'de kutup porsuğum vardı diye düşünüyorum. <laughs> İsmini arıyoruz. V üç efendim. Hayır. Neydi bu? Neydi bu yahu? Hugh Jackman oynadı. Hı? Harflerini vereyim mi?
Alalım.
Alalım mı? Vallahi çok size zarar verir ama alalım hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi harf mi? sekiz.
Hı?
Hiçbir şey yok.
Ay hiç.
<laughs>
Yahu X-Men. Ondan sonra Hugh Jackman.
Ya izlemediğim tek seri olabilir X-Men.
Ya seriyi boş verin zaten. Seriden koptu adam. Kendine ayrı seri yaptı. <laughs> Değil mi hocam? Hakan hocam açıklar vallahi.
<laughs> Yok.
Or ha, bakmayın o kadar da değil. Hani böyle kılıçlı bıçaklı. Bu da pençeleri çok meşhur bu hayvanın da. O yüzden ona benzetmişler zaten.
Aa, şaka gibi şu an.
Orasından burasından.
Görüntü, görüntü var, isim yok.
Heh! Neydi onun ismi? Kutup porsuğu bizim coğrafyamızda yaşamıyor. Kanada, Manada o taraflarda yaşıyor. V harfiyle başlıyor. sekiz harfli. Ve de aynı zamanda balerinle kafiyeli.
<laughs> Valerin.
Valerin
Wolverine.
nedir? Bir daha.
<laughs> Wolverine.
Wolverine iki puan. Wolverine bizi ne uğraştırdın Wolverine?
Of.
İki tane soru kaldı. İkisinin de sizin olması gerekiyor efendim.
Evet.
Ama ben bu sefer zarı Deniz Hanım döndürsün istiyorum.
Lütfen.
Buyurun Deniz Hanım. Döndü dolaştı. Üç puanlık bir soru verdi. Basan alır öyle kolay da soru yani. Görelim. Finalistleri belirleyen karşılaşma. Ye! Burası bastı.
Yarışma.
Yarışma mı?
Aa.
<laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Hayır ya ama.
Bir saniye lütfen. Yarışma dediler.
<laughs>
Sakin, lütfen sakin olun. Yarışma. Galiba şu anda yazılımı bozdunuz.
Hayır.
Hayır. Neresi bastı?
Ben bastım.
Burası.
Ama yani.
Ama ben ne yapayım yani?
Yarı final.
Yarı final doğru cevap.
Tuş bozuk.
İstekle basıyor, istekle basıyor. Z harfindeyiz. Yine size vereceğim zarı. Olur mu?
Olur.
Son soru efendim, kazananı belirleyecek. Dörtten düşük. Dur, zar gelsin.
Evet, evet.
Dörtten düşük atarsanız zaten kazanamaz. Hadi buyurun.
Evet. Oo.
Dörtten düşük dedi. Beş geldi. Neymiş bu yahu?
Hadi bakalım.
Hmm, çok da zor değil. Haberiniz olsun. Yine butonlar çalışacak zannediyorum ki gelsin sorumuz. Baskı ile hükmetme tahakküm. Z. Burası bastı.
Ee, zorbalık.
Z bir. Zorbalık. Bir daha denenir mi? Bir daha dener misiniz?
Çok isterim.
Vallahi çok isterim ben de.
Hatta eşimle beraber yarışmak isterim.
Çok tatlı olur. Siz beyefendi isterse önden gelsin. Sonra sizi mesela böyle on dört Şubat'ta da birleştirebilirim. Bir şeyler yaparım.
Olur.
Belki sizi Beril'le yarıştırırım.
Olur.
Bir küçük numaralar çekeriz çünkü bugün tatlı bir günde efendim bunun bir daha tekrarlanması lazım. Bir alkış kendilerine lütfen. Güzel günlerde okursunuz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sizin kitabınız da hazır, merak etmeyin ama önce Hakan Bey'le bir yarıştıracağım sizi. Ondan sonra takdim edeceğim onları.
Tamamdır.
Bir alkış daha kendilerine lütfen.